Herkese merhaba arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle Becastled oyununu oynayacağız. Ee, oyunumuz Türkçe gördüğünüz gibi. Hemen yeni oyun diyelim. Oyun süresi on beş gün. Türkçe dedim bu arada, burada günler yazıyor. Ee, kaç günlük bir oyun olsun? Oyun video çekeceğim için sınırsız olsun. Harita türü. Harita türü e, Castle Small. Küçük diyor, büyük diyor. Karışık yok muydu ya? Neyse. Otomatik big olsun. Big, büyük. Mücadele zorluğu. Hmm. Yeni başladık. Bence üç iyidir ya. Yani sekize, birden sekize kadar olursa bir, iki, üç ya da hatta e, ortası yapalım diyeceğim. Ortası yok. dört olsun hadi. Savaşçı. Şövalye olayım. Kaynak miktarı standart olsun. Tarafsızlar, onu da standart yapalım. Oyunu başlatıyorum. Hadi bakalım, hayırlı olsun. Bu arada arkadaşlar, oyun yüklenirken video like atmayı, kanala abone olmayı unutmayın. E, dilerseniz e, sınırsız olarak başlattık. Devamı gelsin isterseniz yorumlara yazabilirsiniz. Evet, danışman Sol Chris. Efendim, yeni bir kale için site seçerseniz krallığı baştan kurmaya başlayabiliriz. Tamam. Yeni baştan kurmaya başlayabiliriz. Ben de kusura bakmayın okuyamadım. Kaleyi sağ tuşuna basarak ya da C V tuşuna basarak döndürebilirsiniz. Tamam. Buradaki ağaçların kesilmesi gerekiyor eğer oraya kurarsam. Ee, yeri acaba oynatabiliyor muyuz? C V'ye basarak dö- döndürebilirsiniz de. Biz de kendi açımızı döndürebiliyoruz tabii ki. Şöyle. Bakayım, burada bir tane şeyler var. Kendi kamera açımızda döndürebildiğimiz için nereye koyduğumuz pek sıkıntı etmez diye düşünüyorum ya. Neyse, o zaman e, koyalım şuraya. Pardon, şu kamera açısını bize doğru döndüreyim de. Heh. Tamam. Yapacak bir şey yok. Kessinler artık. Burada kurtlar var.
Hı.
Hem.
Hı.
Aa, bu oyun aynı şey gibi sanırım. Ee, videosunu çekmiştim. Ragnarok gibi.
Hı.
Northgard yani. Orada oynamıştık ya.
Hı. Hı.
Şunda Q'ya tuşuna basarak kontrol edebilirsiniz diyor. Tamam. Şey, sonları kaynak toplamaya ya da bina üretimine işe atayabilirsiniz. Ahşap lazım dersen bıçakhaneye gidip yetmiş beş ahşap toplamanızı öneririm. Burada otomatik ağaçlar kesersek bize gelir mi? Akıllı, akıllılık yapacağım bakayım. Gelmedi. <laughs> Keşke akıllılık yapmasaydım.
Hı. Hı.
Sanırım bunlar da sağ tıklayıp yapacağız anladığım kadarıyla.
Hı.
Bakayım. Aynen. Tam tahmin ettiğim gibi. Northgard'a benziyor arkadaşlar. Onun da videosunu çekmişim. Eğer isterseniz izleyebilirsiniz. Öğretici diyor. Biz şu an öğretici tekrardan e, acaba yeniden başlatırsa üzülürüm. Kralı yeniden kurmak için daha çok güneşe ihtiyacımız var. Odunumuz da olduğunuza göre yeni gelenlere ev inşa edebiliriz. Tamam. Northgard'a çok benziyor ya. Aynen. Neredeyse aynı ama onda krallık falan seçiyor. Onda daha mitolojik üzerine kurulmuştu. Bu da normal direkt. Bir ev daha yapabiliyoruz istersek. Ee, yukarıda barınak sayı, ordu, ruh hali. Aynen. Evet. Tahmin ettiğim gibi. Büyük ihtimal buraya çiftçi falan yeri kuruyoruz. Şuraya bir tane daha ev kuralım. İnsanların sayısı günden güne artıyor. Bu harika. Şimdi sıra hepsinin karnını doyurduğunun emin olmakta. Civarda içerisinde gıda kaynağı olan hücreyi ele geçirip o gıdayı toplayacak bir bina inşa etmemiz gerekecek. Bir hücreyi ele geçirmek, hücreye tıklayıp ele geçirme menüsünü açmalısınız. Tamam. Ha. Burada odunla geçiriyoruz arkadaşlar. Balıkçı kulübesi. Aynen, avcı kulübesi. Tam tahmin ettiğim gibi. Şuraya koyalım. Buradaki işler daha hızlı gidiyor ama ya. Sevdim. Bir de odunculuk üzerinden işliyor. En azından yemeğimiz şu an içinde tükenmiyor ama öğretici olduğundan mı acaba? Öğreticiyi geçtim. Vallahi hiç, çünkü zorlu olmayacaktı. O yüzden geçtim arkadaşlar. Ee, şey yapmak istiyorum, pardon. Ona yanlışlıkla tıkladım. Ha. Askeri dekorasyon kaynaklar. Taş ocağı. Genel. Ha, ev. Şuraya ev yapalım şöyle. Aynen. Ben şu an için çok sevdim bu oyunu. Meyhane. Yapımcı ustası. Üyelerin karmaşasına bakması her türlü binayı tamir için her zaman hazırdır. Enerji korumak yahut enerji... Ha, tamam. Biz şey yapacağız şimdi. Dekorasyonu geç. Ee, bıçkıhane. <laughs> Burayı ele geçelim. Bir tane. Pardon. Bıçkıhane koyalım şuraya. Bıçkıhaneye yardım.
Çünkü her yeri neredeyse odunla alıyoruz. Odun ihtiyacımız olacağını düşünüyorum. Taş ocağı. Ee, altın şeyimiz var burada. Bu altını nasıl ele geçireceğiz? Taş ocağıyla mı acaba? Yani askeri kaynaklar genel. Market, ambar, ahır, meyhane. Aynen sanırım e, a, bıçkıhane. Bıçkıhaneyi yaptık. Oraya çalışmaya gittiniz mi beyler? Hadi biraz destek olun. Ee, taş ocağı. Ha. Ben buradaki altını alabileceğiz sanıyordum. Taş ocağını buraya koyabiliriz artık. Bunda binaları yükseltebiliyor muyum? Bir çalışma daha. Ha, aynen taş. Aynı Northgard gibi arkadaşlar ya. Ama güzel oyunmuş ya. Öyle şey e, bir sorunu yok. Burada da kurtlar var. E, burada yer sınırımız yok sanırım. Anladığım kadarıyla. Yel değirmeni. Un üretimini hızlandırır. Bu yüzden araziler olabildiğince yakın olmalıdır. Buğday üretimini artırır. Her hücre bir. E, arazi. Şu an verimli toprağımız yok herhalde. Şurası verimli toprak. Buraya da geçelim. Buraya arazimizi kuralım. Gel abicim hadi bakalım. Ev yapmamız gerekiyor bu arada. Şöyle evleri koyuyorum. Acaba evi taşıyabileceğim mi diye baktım da. Yok, taşıyamıyorum evi. Ee, evi yükseltebiliyoruz aynen gene. Böyle bir şeyimiz var. Gir çalış buraya. Burada kaç kişi çalışabiliyor? Şu anlık iyi ilerliyoruz. Ee, buralarda da saldırılar falan oluyor. Hangi binanın çalışma ihtiyacı var? Ha, taşçı. Hava kararı. Eyvah. Gençler saldırıyorlar. Ne yapacağız? Yatarken hiçbir şey yapamıyor muyuz? Ee, sanırım e, asker üretmeliydik. Ölüyoruz çünkü. Bizim şimdi bunlar yok oldu. Aa.
E, yok ediyorlar. Ah, öğreticiyi geçmeseydik keşke. Tamam. Tamam, öğrendim hatamı, anladım abi. Kusura bakmayın. Biraz kaybettik ama anladım. Hemen askeri kışla falan kurmam lazım. Kır abi odunları. Biraz geç anladım ama. Öğreticiyi geçince aklım başıma geldi. Yani bunu buraya koymanın bir amacı yok herhalde. Ee, ahşap duvar, rampa. Bunlar saldırırken. Ha, anladım. Şunlar için taş gerekiyormuş. Kuşatma atölyesi falan. Biz okçu atış diyor. Halk görmek için gözünü kapatıp cephe koşarak koşu savaşçılar. Hatlarına e, yapıları üretebilir. Aynen, biz bundan üreteceğiz bir tane. Buna bir koş bakayım sana da.
Hmm. Hmm.
Buraya bir ev daha yapmam gerekiyor. Fakat e, odun. Bir tane daha bıçkıhane yapalım. Oduna bayağı ihtiyacımız oluyor. Bu ne? Güneş sanırım kararacak. Aynen, asker üretimi yapacağız burada şimdi birazdan. Biraz kötü başladık gibi ama.
Hmm.
İnşa ediliyor. Hepsinden birer tane yaptım. Hatta biraz daha yapalım. üç yüz liramız var şu an. Burayı ele geçirdim. Ee, buraya yemek yeri yapabiliriz. Ee, nasıl yapacağız bunları? İnekleri kesemiyor muyum? Taş ocağı. Arazi. Heh, çiftlik. Tamam, çiftlik kuracakmışız. Hemen bir yardıma gitti değil mi? Peki buradaki askerlerimiz ne yapıyor? Onlar geceleri saldıracak mı otomatik olarak? Yemek üretimini arttırmamız lazım. Üretilen gıda, tüketilen gıda çok fazla. Şu yemek yerini inşa ettikten sonra acaba... Northgard'ı da oynayamamıştım zaten. Öğreticiyi atlamasaydım keşke, belki oynayabilirdim. Ee, bu arada inşallah sesi berbat etmemişizdir. Bu arada sesi kıstım, ses açıldı bir anda, farkında mısınız? Abi gel buna şey...
Yemek bir sıkıntıya giriyor, bir girmiyor. Sen çık. Gel buna. Heh, tamam. Şurada askerler yükseliyor. Tamam. Şimdi kâra geçtik. Binanın ihtiya-, işçiye ihtiyacı var. Hangi bina? Senin değil mi? Tamam. Ruh hali çok düşük. Tamam. Dur dur, sakin. Sakin olun. Buraya bir tane işçi gönderiyorum. Artık kapıları aç derken açınca ne oluyor? Otluya, otluyorlar, şey mi yapıyorlar anlamadım ki. Havanın kararmasına bir dakikamız kaldı bu arada. Ee, bir şeyler oldu. Pek anlayamadım. Şimdi balıkçı kulübesi yapamıyoruz. Şey yapacaktık biz. Bu arkadaşların, e, şeyini arttıracak. Neyini arttıracak işte? Moralini arttıracak bir şeyler. Para kaybediyoruz şu anda. Ee, seksen üç ordu bakımı. Ha. Tamam, para kazanacak bir şey de yapalım hemen. Çiftlik dedik. Bıçkıhane, taş ocağı. Askeri değil, kaynak değil. O zaman buradan yapacağız. Ee, hazine. Kilise diyor. Nerede orada? Bir yerde market vardı sanki ya. Ben mi yanlış hatırlıyorum? Ticarette bir şeyler vardı değil mi? Şöyle bakıyorum. Kör mü oldum diyorum. Sanırım göremiyorum arkadaşlar. Allah Allah. Heh. Bonus bonus diyor. Buralarda hiç bonus yok. Hmm. Hiçbir yere bonus vermiyorsa o zaman şuraya yapalım. Şu an iyi gidiyoruz bu arada. Ee, taşla yükseltebiliriz şunları. Eyvah, bak hava karardı. E, askerlerimiz nerede? Sen yine saldırıya gelirlerse ne yapacağız?
Yani bunlara saldıracak birimiz yok mu ben anlamadım. Asker ürettik. Allah Allah. Kurtlarla savaşın. Evimizleri yıkıyorlar ya. yirmi saniye mecburen gene birazcık kaybedeceğiz. Bir tane yık abi. Başka yıkma ya. Hadi son on beş saniye. Yıkarlar herhalde. İkisini de yıkarlar sonra giderler. Tüh. Hadi sen yıkılma bari. Ah be. Yazıklar olsun. Bizim askerler nerede? Evleri hemen inşa edin. Bu, e, manyak askerler nerede? Allah aşkına ya. Bizim askerlerimiz nerede? Kılıçlı asker, şövalye. Yani bunlar nereye kayboldu? Buraya niye geldi onu anlamadım. Bizim askerler kaçtı mı acaba? Onu mu demek istiyor? Oo. Surmur yapacağız fakat çok... Yani... Allah sizi ne yapmasın lan. Lan gece vakit hep sizi aradım. Hep sizi aradım. Neredeydiniz siz? Taş kule. En azından taşımız var. Taş kule yapalım. Bir tane de şuraya yapalım. Buraya yapalım. Buraya yapalım. Ordu bakımı yapamayınca acaba ölüyorlar mı? Yoksa otomatik olarak bunlara mı atandılar? Ölmedi ya. Ölmedi deyin.
Allah, sanırım askerler öldü arkadaşlar. <laughs> Geçmiş olsun. Askerler nasıl öldü ya? Nasıl ölebilir ki abi?
Hı? Hı.
Uç atış yeri yapalım şuraya bir tane daha. Yani pek çözemedim. Daha birinci bölüme göre az ama iyi gidiyoruz gibi. Çünkü aa, yemek azalmış. Bir çalışma yeri daha ekledim sana. Aa, bizi neden azaldı diyorum. Buradaki çiftliğimiz gitti. Şu. Ha, bu gitti işte, çiftlik diyorum bu. Genel. Şimdi bıçkıhanede çalışanlarımız ölmüş. Allah rahmet eylesin, ne diyeyim. Şu kişi gelmesini bekleyelim. Suyun ne zaman işe yarayacağını bilemezsin. Öyle mi? Al, o zaman inşa edelim. Şurada bir tane işçi. Buraya da bir tane işçi verelim. Ee, ahır. Burada bozulmadan saklanır diyor. Taş ve şey için. Tamam. yetmiş lira gelirimiz varmış. Biz meyhane kurmuştuk değil mi? Burada adamlar var. Tamam. O zaman arkadaşlar, e, bu bölümümüzün burada sonuna gelelim. Şu, aa, buradan direkt yönetebiliyormuşuz. Aa, çok güzel. Tamam. Evet arkadaşlar, bölümümüzün burada sonuna gelelim o zaman. Kendinize iyi bakın. E, bir dahaki bölümlerde eğer isterseniz yorumlara yazmayı unutmayın. Görüşürüz diyeyim ve burada kapatalım. Bayağı iyi geliştik. Dediğim gibi Northgard bir oyun. E, strateji oyunu. Saldırılar falan oluyor. Kalenizi geliştirebiliyorsunuz herhalde. Başka yerlere de saldırabiliyoruz büyük ihtimal. Yani saldırmamız gerekir çünkü. Neden gerekir? Bilmiyorum ki işte. Daha eğlenceli olur herhalde. Burası bizim yerimiz zaten. Tamam. Başka yer var mı diye bakıyorum şurada ama. Şöyle. Şu anlık için yok ama e, biz mi acaba göremiyoruz daha büyümediğimiz için. Her neyse arkadaşlar, bir strateji oyunu işte. Kendinize iyi bakın. Buraların alayını ele geçiririz inşallah, umarım diyorum. Ee, görüşürüz. Bay bay.